Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacaktık ya? Ne yapacaktık arkadaşlar? Unuttum bir şey. Allah Allah. Ne yapacaktım? Arkadaşlar şey yapacaktık. Nasıl arkadaşlar güç tasarrufu modu aktif edilir? Arkadaşlar onu göstereceğim. Güç tasarrufu modu nasıl aktif edilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Şimdi arkadaşlar ayarları giriyorsunuz. Ben de hemen şöyle yukarıdan tıklayayım ayarları. Şöyle gördüğünüz gibi ayarlar. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Aşağı geliyorsunuz. Arkadaşlar ben de şurada var arkadaşlar. Ama ben şöyle size göstereyim. Şurada pil. Sonra arkadaşlar güç. Şurada güç tasarrufu modu var. İsterseniz arkadaşlar ultra güç tasarrufu modu var. Ama ben onu istemiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Güç tasarrufu modunda yani güzel. Biraz kısıyor şeyi. Kısıyor şeyi. Neydi? İşte şu var ya arkadaşlar. Mesela şu şöyleyse azıcık şöyle kısıyor. Evet arkadaşlar. Mesela ben yapayım. Pil, sonra güç tasarrufu modu. Bir şey değişmiyor arkadaşlar. Bir azıcık bir saat önde ama o. Yani kapalı açık yapın. Böyle daha iyi. Ama bunu isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Ama onu yapın arkadaşlar. Sizin telefonunuz nasılsa öyle yapın arkadaşlar. Arkadaşlar pil kullanımı, ekran %72, YouTube, sonra Android sistemi, Android 30, Instagram, Android sistemi, ortam sunucusu, sonra Chrome, sonra Among Us, sonra hücre askıda. Neyse bu neymiş? Neyse anlamadım arkadaşlar. Hemen geçelim. Hemen arkadaşlar şimdi bu kadardı videomuz. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar hiç büyümedik. Herkes Enes Batur bile Enes Batur geçemem de. Ben nasıl geçeyim? Öyle düşünmüyorum zaten. En kötü kanallar bile bir 50, 60, 70, 80, 90, 10, 100 abone arkadaşlar. Hiç benim abonem yok. 11, 12. Onlar da abim abone olmuştur.
Kimse siz hiç abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar valla ben üzülüyorum. Ne yapayım? Sizin için çekiyorum. Ben para kazanmaya gelmedim burada. Sizin için bilgi kazanın diye çekiyorum arkadaşlar burada. Eğlencesini çekiyorum. Parasına değil arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yani abone olun arkadaşlar. Destek hiç abonemiz yok. Sadece 12 abone arkadaşlar. O da abim falan abone olmuştur. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Hadi bay bay.